Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Soracak olursanız bu sende nasıl var ve dört gündür video gelmiyor. Arkadaşlar ben de Deagle efsanevi deseni varken ben onunla takas yaptım. Ve bir tane asfalt deseni aldım, şu deseni. Allah dur. Asfaltın şu desenini aldım. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Yani iki dakika ben A F K alacağım da. Özür dilerim. Hemen geliyorum.
Zorlama işte, git cidden zorlama canım.
Ben mi zorluyorum? Heh, geldim. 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 Gelmez olay. <laughs> Ee, ne yapalım? Ya ne yapıyor bu da ya? Kaçıyor korkak gibi. Ee, şunu bir öldüren ben. Ee, böyle kalırsın işte. İşte asfalt deseniyle de bunu takas yapa yapa. Takas yaptım asfalt deseniyle de. En son ben deseni gösteriyordum galiba. Aha dur. Bir dakika, kavga var. Ya yeni gelen setin deseni işte. Öyle anlatayım. İşte o desenle e, takas yaptım. Böylece de bu desene ulaştım. Anladınız mı? Ya. Yeah. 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 Orada evet. Çay ocağına gittim, orada muzlu. Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Tuzu kalmadıysa getir bana şoşlu. Bugün uzun bir video olmayacak. Arkadaşlar dört gündür video gelmemesinin sebebi de şu. Pardon. Ben video çektim. Ama gelmiyor abi. Ben ne kadar yaparsam yapayım, ne yaparsam yapayım video gelmiyor. Ee, o yüzden ben de deneye deneye aslında beş defa falan video çektim ben. Ama yayınlanmadı. Ya ya kayıtlanmadı. O yüzden video gelmedi anlayacağınız.
Ölüyorum, ölüyorum beyler, ölüyorum. Ya Allah belanızı ya. Ne diyeyim ya, öf ya. Gitti güzelim desenler. Gitti güzelim. Bir dakika. Ben şöyle bir şey yapabilirim, bir dakika. Geldi yine Bihter çikolatanız. Ee, geldim. Arkadaşlar abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de şunu çıkarabilirsem. Ha, çıkardım. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece ben de iyi olayım. Gel gel gel. Yok kanka, şurada şöyle bir yer. Lan girilmiyor. Ha. Gel gel. Kaçma. Lan kime saldırıyor bu vahşi? Ye. Oralet. Çöycan'a gittim, oraleti mujlu. Mujlu kalmadıysa getir karpuzlu. Yanında çok iyi yiyor fıstık tuzlu. Tuzlu kalmadıysa getir bana şoşlu. Devamını söyle. Ne olacak? Yo. Ah be. Neyse. Biz marşımızı açalım yine. on sekiz kırk üç lan üç yirmi bir yedi dokuz yedi dokuz elli üç elli üç beni kaçırıyorlar ha.
Ceddin dedem, ceddin babam, ceddin dedem, neslin babam. Kahraman Türk milleti, orduların pek çok zaman düştüler dünya yaşam. Orduları pek çok zaman düştüler yaşam. Dırıt, dırıt. Türk milleti, milleti, Türk milleti, hoşüncü milleti, hoşret vatan malını, et vatan malını, evet. Ha, tamam. Dırırt. Neslin dedem, Cesin babam. Neslin dedem, Cesin babam. Her kahraman Türk milleti, orduları kaç çok zaman düştüler ya yaşam. Orduları tek çok zaman dünya yaşam. Dun dun dun. Milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, hoş milletin niyeti, ahret vatan düşman.
Lan sen kimsin lan? <laughs> Aynen yanlışlıkla sıktım. Asker yerine git, tamam. Şimdi de Nesin baba. Üstüme çık. Ya üstüme çık diyor.
Hadi ya aman. Ne yapacaksın sanki? Tut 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 du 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 du. Du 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 du. Aha patlat. Milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, aşıreten milliyeti, aşık vatan düşmanını, düşmanını. Te. Lan mermim kalmamış. Mermi alacağım. Neslin dedem, Ceslin babam. Neslin dedem, Neslin babam. Hem kahraman Türk milleti. Orduları pek çok zaman. Orduları ölüyorlar. Dünya yaşam. Ya üf. Yine iki saat uğraştıracaklar bizi ya. Bir mermi alacağız zaten. Milleti, Türk milleti, aşiretten milliyeti, ahret vatan düşmanını, düşmanını. Mermim yok şu an, onunla savaşamam.
İkisi de avuğa mı geldi cidden ya? Sil. Sil. Hadi patlatalım şurayı. Dın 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 dın. Ya oğlum. Orada biri varmış. Boşuna aldık bombayı da ya. Orduları pek çok zaman ya yaşamları pek çok yaşam işler dünya yaşam. Milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Şiirlen milliyeti, kahret vatan düşmanını, milliyeti, kahret vatan düşmanını. Açıyor musun, açmıyor musun? Yaksam mı? Patlatsam mı? Patlatayım ya. Ya üf. Patlamaları da pek sevmem. Burası benim alanım. Geçen olursa biter. Orduları pek çok zaman. Ya bir kere daha mı? Allah. Senin olduğunu anlamadım. Pardon.
Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Afrin'de niyeti, kahret vatan düşmanını. Bir şey olmaz. Ok. Düşmanını. Milleti. Mı mı mı. Kaka. Takas edelim mi? Benim dürbünlü silaha laha ihtiyacım var. Kanka. Sağ ol. Kaka takas edelim mi? Benim ya bana bu kadar mı sahip çıkıyorsun ya? Yemin ediyorum gitti ya. Kaka. Dürbünlü silaha ihtiyacım var. Dürbünlü silaha ihtiyacım var. M dört A birleri takas edelim mi? Edelim mi?
Neyse. Zaten eşya yoktu ki üzerimde. Aa, o değildi değil mi lan bu? Ben karıştırdım ya. Rezil aldık. Utandım yemin ediyorum. Rezil olduk ya. Bu o değildi. Ha şu evde lan, ben nereye gidiyorum? Evet. Kaka. Ya. Ya. Kaka. Şu yatağı sil. Kaka şu yatağı sil. Sizde lag var mı? Takas edelim mi? Bende bir tane var. Sizde lag var mı? Takas edelim mi? Bende bir tane var.
Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti. Gel lan gel, hele gel. Hele bir gel. Lan. Dörtteki sabret. Silah gelecek bana. Ya üf, hep böyle oluyor ya. Arkadaşlar neyse, videomuzun bugün sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Dur bir dakika. Sizleri çok çok seviyorum. Bunu unutmayın. Dur bir dakika. Nerede bu? Nokta dalga. Allah. Kapat. Ya bir türlü bir şey yapamadık ya. Ee, nasıl yapılıyordu? Ha. Sizleri çok çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın ha. Ve bir dakika. üç, iki, bir.